Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar dilerim. E, yerleri incelemeye geçmeden önce geçmiş haftalarda yapmış olduğumuz bir e, incelemenin fiyat değişimini göstermek istiyorum. E, daha önceki videolarda da sizlere bahsettiğim gibi e, almayacak da olsanız mutlaka bölgelerin fiyatlarını e, ilan sitesinden favorilere ekleyerek kontrol edebilirsiniz. Hatta ilandan düştükten sonra e, yine satılan tarlalar şeklinde bir favori açarak bunları kontrol edebilirsiniz. Bence etmelisiniz de çünkü geçmiş ve gelecek hakkında size fikir verecek. Geçmişte şu metrekare bu kadar fiyata satıldı, bu bölgede şu fiyata satıldı diye bir kıyaslama yapacaksınız. Ayrıca sizin e, almak istediğiniz bir yer varsa da pazarlık yaptığınızda da bu şekilde e, eliniz kuvvetli olur. Yani masada kuvvetli olursunuz. E, bu şekilde ben bunu değerlendiriyorum. Size hemen örneğimi göstereyim. Siz de hatırlayacaksınız zaten. Bakın Süleymanpaşa Ferdanlı köyünde beş bin beş yüz yetmiş dokuz metrekarelik bir tarlamız vardı. iki yüz yetmiş bin lira olarak fiyatlanmıştı. Bakın şimdi tarlamıza neler olmuş. Benim radarıma tekrardan girdi. Girmesinin sebebi acaba fiyat ne oldu, nasıl gidiyor şeklinde bakmak istemiştim. Bakınız, favori eklediğim tarih yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki, üç yüz elli bin lira olarak girmiş. Biliyorsunuz o zaman da bir e, kişi üzerinden satış yapılıyordu. Şimdi baktığınız zaman yirmi üç Aralık iki bin yirmi ikide fiyat artmış, beş yüz yetmiş beş bin lira olarak fiyatlanmış. Belki kişi satmaktan vazgeçmiştir, e, uğraşmak istemiyordur, e, gayrimenkul uzmanına vermiştir. Gayrimenkul uzmanı da bu fiyata fiyatlanmayacağını söyleyip daha üste çekmiştir. Veya satmıştır, el değiştirmiştir, alan kişi e, direkt gayrimenkul uzmanıyla anlaşmıştır, vermiştir. Her şey olabilir. Bizim öncelikli amacımız neydi? Buradaki takip ve fiyatı çıkartmak. Yani fiyat performans açısından biz avantajlı yerler bulmak istiyorduk. Hemen yerimize gidelim. Bakın yerimiz de zaten e, takipçilerimiz bilir, izlemişlerdi. yüz elli beş elli iki. Hemen geliyoruz. Tekirdağ. Tekirdağ diyoruz. Şuradan Tekirdağ dedik. Evet. Süleymanpaşa diyoruz. Ferdahanlı diyoruz. yüz elli beş elli iki. Gördüğünüz gibi bakın. Üstüne tıklıyoruz. beş bin beş yüz yetmiş dokuz. Tüm her şey birlikte tutuyor. Zaten videomuzda vardı bu konuda. Hani tekrar açıp da vakit kaybettirmemizin bir anlamı yok. Bakın gördüğünüz gibi dediğim gibi İstanbul yolu üzerinde. Bu yol direkt Tekirdağ İpsala yolu olarak geçiyor gördüğünüz gibi. İçeriden yolu var. Her türlü ulaşım şeyi var. Yani bu metrekarelere yer kalmadığını falan söylemiştik. Bunu ben fiyatlama olarak size söylüyorum. Her incelediğim yeri örnek teşkil etsin diye inceliyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş bin lira tekrar e, biz favorilerimize geri dönelim. Bakın iki yüz yetmiş bin lira olarak fiyatlanmıştı. Şimdiki fiyatı beş yüz yetmiş beş bin lira. Hatta beş yüz yetmiş beş bin lira olması bakın bir günde olmuş. Sebebi şu, fiyatlamaya bakıp arıyorlar. Aradıklarında da Direkt gayrimenkul uzmanı e, tarlanın sahibiyle irtibata geçiyor ve fiyatın arttırılması gerektiğini söylüyor. E peki bu neye göre artıyor? İşte gördüğünüz gibi asgari ücret arttı. Pil, pile, bir pil alıyorsunuz, bir peynir alıyorsunuz, bir işte gofret alıyorsunuz. Artık fiyatı anormal derecede yükselmiş durumda. Bunu anlatmamın artık hani anlamı olmadığını düşünüyorum. Adım attığınızda e, para ödüyorsunuz artık. Hepimiz bunu görüyoruz. Her dakika bir zam geliyor. E, bu da bunun neticesinde otomatik olarak ne kadar çok talep varsa insanlar da o şekilde arttırıyorlar ve yani inanın bana, daha önceki videolarımda da bundan bahsettim. Bir tarla alım satımı bu şekilde olmaz. Eskiden bir yer alacağınız zaman, yani bunun pandemi öncesine gittiğiniz zaman en az bir hafta e, bunun bir pazarlığı, bir konuşması, bir işte yerin görülmesi şeklinde geçerdi. Artık bu şekilde değil. Yurt dışından gelen insanlar da yabancılara satışın arttırılmasıyla birlikte inanın onların e, dövizine göre biz çok geride kaldığımız için artık paramızın değer kaybetmesiyle birlikte hiç pazarlık yapılmadan alınıyor. Bakın ben sadece bunu göstermek istiyorum. Yani bunu görün, bunu bilin ve siz de kendi bölgenizde inceleyin. Diyelim ki Bursa İnegöl'desiniz. İnegöl'deki fiyat araştırmalarını almayacak dahi olsanız bakın bir fikriniz olsun. Ben bunun için size bunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bir günde üstüne fiyatlanmış. Daha önceki iki yüz yetmişti. Alan kişi diyelim ki iki yüz yetmiş alsın, hadi üç yüz alsın, düz yapalım. iki yüz yetmiş beş bin lira şu an satarsa karı var gibi gözüküyor. Artık bu işi buraya çevirmişler. Yani tarla almaktan çok e, gayrimenkul e, firmaları da diyelim ki bir inşaat firması e, üretim yapmıyor. Üretim yaptığında zarar ediyor. Döviz kurları çok oynak. Alım satım yaparak para kazanıyor. Veya bir tüccarı düşünün. Tüccar alım satım yaparak para kazanıyor. E, üretime destek vermiyor. Artık bu şekilde ilerliyor piyasa. Evet. Şimdi bunu da gösterdikten sonra hemen ilk ilanımıza geçelim. Yine Bayramiç'e gidiyoruz. Bayramiç Korucak Köyü ne demiştik? Bizim için en değerli yer evciler ama evcilerde artık alabileceğimiz yerler dört yüz bin lira üzerine çıktı. Tabii bunu iyi yerlerden bahsediyorum. Ve her geçen günde fiyatlama artıyor. Ee, geçtiğimiz hafta altı yüz dönüm üzerinde yabancılara satım yapıldığı söyleniyor. E tabii bunlar çok ciddi rakamlar. Bunu gören köylü, bunu gören oradaki gayrimenkul uzmanı fiyatları durmadan arttırıyor ve siz de pazarlık dahi etmiyorlar. Yani siz buraya bir fiyat verdiniz diyelim ki iki yüz elli bin lira. Bunu iki yüz bin liraya kadar çekme şansınız olduğunu düşünün eski dönemlerde. Artık çekemiyorsunuz. Kusura bakmayın diyor. Ben diyor e, bu şekilde diyor satıyorum diyor. Alıyorsanız alın şeklinde konuşuyor size. Hemen yere gidelim. Çanakkale, Bayramiç diyoruz. Korucak Köyü diyoruz. Artık siz de direkt e, bu şekilde parsel e, sorguyu kullanıyorsunuz ve aşina olduğunuzu düşünüyorum artık. üç yüz on sekiz diyoruz. üç yüz on sekiz.
Evet. Şimdi geldim. Ne yapabilirim burada? Biliyorsunuz analiz kısmına geliyordum. iki bin yirmi bir görüyorum mesela burada. İşaretledim. Bakalım bölge popüler mi? Burada da alım satım yoğunluğu, yılını yazıyorsunuz, ilini yazıyorsunuz, ilçesini yazıyorsunuz, küme haritasını getir dediğiniz zaman size satış rakamlarını getiriyor bir senelik olarak. Bakın burada ne olmuş? Kaykılar'da üç yüz yirmi dört satış olmuş, Korucak'ta seksen olmuş. Yani, e, şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ne demiştik? Evciler popüler, bakın burada zaten artık turuncuya, kırmızıya yaklaşmış. E, insanlar da ne diyor? E, ben burada alamıyorum. Yani benim bütçem bu kadar değil. Biraz daha yukarıya bir arka kısmına gidiyorum. Neresi var? Korucak var. Bu, bu, bu şekilde yorumlayabilirsiniz bunu. Burada Korucak'taki hemen yerimize gidelim. Bakın gördüğünüz gibi ne demiştik? Köye yakın mıyım? Evet, köye yakınım. Yola yakın mıyım? Yola yakınım. Gördüğünüz gibi yani, e, kışın nispeten yine içeriye girebilirim. E, yazın zaten yolun üzerinde olduğu için girebiliyorum. E, metrekarem hemen bakalım. beş bin dört yüz metrekare. E, istediğim şekilde, e, bir yer yapı yapacaksam bu beni kurtarıyor. Veya değerlendirme amaçlı alacaksam yola ve köye yakın. Burası da beni kurtarıyor. Amacıma uygunsa iki yüz elli bin lira olarak fiyatlanmış. Arayıp konuşup bir pazarlık yapılabilir. Bu şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üstten hemen köye de yakınlığını ölçebilirsiniz. Biliyorsunuz artık siz de mesafeyi başlatıp buradan aşina oldunuz. Hemen köye şöyle uzaklığını belirtiyorsunuz. Bakın altı yüz yetmiş dokuz metre olarak, e, direkt çıkıyor. Diğer tarafta Bayramiç'e de yaklaşık olarak, e, uzaklığını ölçebilirsiniz. on beş yirmi kilometredir, e, gibi. Bakın hemen buradan geliyoruz. Tekrar Bayramiç'i ölçelim. Diyelim ki ben merkeze ne kadar uzağım. Hemen büyütüyoruz. Şu şekilde tekrar geriye gidiyoruz. Biraz hızlı açtım. Kusura bakmayın. Bakın gördünüz mü? on dört altmış dokuz diyor. E, yuvarlarsanız on beş işte. E, on beş yirmi kilometre biraz dolandığınızda, e, kuş uçuşunu hesap ettiğinizde on beş yirmi kilometre olduğunu düşünebilirsiniz. Bu şekilde fiyatlanmış. Hemen diğer, e, bir bölgemize geçelim. Ne demiştik? Eğer biz evcilerde alamıyorsak Yenice tarafına bakmamız gerekiyor. Neden Yenice tarafına bakmamız gerekiyor? Hemen harita üzerinden gösterelim. Çanakkale Yenice diyoruz. Yenice'de hangi köye gidiyoruz? Karabey köyüne gidiyoruz. Hemen buradan Karabey'i buluyoruz. Biraz da şöyle görüntüyü açayım. Daha iyi olur. yüz kırk bir elli yedi diyoruz. Bakın neden şimdi Yenice tarafına gidiyoruz? Bakın Çırpılardan çıktıktan sonra Kaz Dağları'nın cephesi, yani iki cepheyi de Kaz Dağları'nda gören yer Kalkım bölgesi ve Hamdi Bey bölgesi. Yani burası Hamdi Bey, Kalkım, gördüğünüz gibi burada bir yerleşke var ve gelişmiş bir bölge. Arka tarafta Öğrenci, Hıdırlar, Reşadiye, Akköy, Karaydın gibi yerleri görüyorsunuz. Bu bölgede Üç Kaba Ağaç, Kargacı köyünün ortasında kalıyor bakın. Gördüğünüz gibi burada bir hafif bir meyilli olan bir tepemiz var. Hemen buradan yere ulaşabiliyoruz. Üzerine tıklayalım. üç bin yetmiş sekiz metrekarelik tarla Serdümen mevkindeymiş. Hemen ilana gidiyoruz. iki yüz yetmiş bin lira olarak fiyatlanmış. Dediğimiz gibi evcilerin fiyatlanmasından dolayı insanlar diğer bölge olan, yani Kaz Dağları'nın cephe olan diğer bölge Yenice'yi seçtiler ve Yenice geçtiğimiz yıl e, fiyatlanmaya başladı. Hatta e, birkaç tane YouTuber buraları geziyor. Biliyorsunuz belgesel niteliğinde çekimler yapıyorlar. Kendisinin de yanlış hatırlamıyorsam Kargacı köyünde geçen sene e, bir e, alımı olmuştu. E, tam hatırlayamıyorum ama dört bin ile beş bin arasındaki bir yeri kırk iki mi elli iki bin lira mı o civarda bir şey aldı. Yani fiyatlar gerçekten de böyleydi. Yani burada istediğiniz yeri alabiliyordunuz. Hatta e, ben de kendime bir üç kaba ağaçta e, bir yer bakmıştım. E, anlaşamamıştık e, satan kişiyle. E, düşünün o dönemlerde e, sanırım yüz yüz on civarı bir yerdi. E, ve yani çok istemiştim almayı ama anlaşamamıştık onunla. Yani vermek istemiyordu. E, sonrasında ne yaptı? Açıkçası ben de takip etmedim ama şu an bu bölgeler tamamıyla kapanmış durumda. Yani dört yüz, beş yüz, altı yüz artık dışarıdan gelen insanın e, ne kadar orayı istediğiyle alakalı bir durumda. E, bir sene önce bu fiyatta ve şimdi bu fiyatta. Biraz önce Tekirdağ'ı gördünüz. E, yirmi ikisinde açılmış, yirmi üçünde fiyatlanmış. E, artık siz düşünün yani insanlar e, son çare olarak e, toprağa para yatırım, e, parayı yatırmak istiyor. Kimi e, durumu gerçekten çok iyi, hiç parayla işi yok, beğendi mi alıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Ve bir de yabancı istilasını e, düşündüğünüzde yerli insan ne alacak? Önümüzdeki dönemlerde sizler de göreceksiniz zaten. Artık yer kalmıyor. Fiyatlamaya baktığınızda insanların alım gücü de düştü. Alamıyorlar da. Evet, gördüğünüz gibi burası da her iki köyün ortasında, hem köye yakın hem de e, direkt yol üzerinde bir yer. E, hemen yanına tıkladığım zaman acaba bana engel teşkil eder mi? Yani yanımda evet bir tarla var, teşkil edermiş gibi gözüküyor ama neredeyse yirmi yirmi beş metrelik bir alan gibi görüyor. Bakayım ben de hemen buradan size ölçeyim. Yani gördüğünüz gibi on dört metre bir şey çıktı. Bu on dört metre için de size kimse e, yani bir laf söyleyecek değildir. Buraya girip çıkma falan demezler. Çünkü o kadar fazla ekin alanını etkileyebilecek bir yer değil. Bakın gördüğünüz gibi direkt önünden giriyorsunuz. Fotoğrafı da zaten çekmişler. E, burası da düşünülebilir. E, fiyatlama iki yüz yetmiş bin lira çok değil mi? Çok, ama anlattığım sebepleri siz de görüyorsunuz. Geçtiğimiz sene buradan bir yer alsanız bu, bu yeri yüz bin liraya alacaktınız. Ama şimdi insanlar ellerindeki tarla, benim e, baktığım dönemde elindeki tarlayı çıkartmak istemiyorlardı. Burada çilek üretiliyor. E, çilek firmaları da destek oluyorlar. E, onların da açıkçası bir kazancı var. E, bu kazanç onları köydeki yaşamlarıyla birlikte götürüyordu. Ama artık demek ki onların da e, sıkıntıları arttı ve elinden çıkartmaya çalışıyor. E, iki yüz yetmiş bin lira olarak fiyatlanmış. Dediğimiz gibi yanındaki tarla e, aynı e, ölçülerde ise üç yüz elli bin liraya sattığında yarın burayı üç yüz elli bin lira olarak göreceksiniz. Kesinlikle göreceksiniz yani. Bunu hiç şaşmaz. Evet, diğer ilana geçelim.
Hemen yine yine e, Çınarcık köyündeyiz. Yine Yenice'deyiz. E, iki bin sekiz yüz elli metrekare e, gözüküyor. Çınarcık köyü Yenice iki yüz yetmiş beş bin lira olarak fiyatlanmış. Sizin de gördüğünüz gibi görüntü resmini eklemişler parsel sorgudan. E, köye yakınlık bu sefer fiyatlıyor. Hemen bakalım. Direkt burada ada parsel yazılmamış. Fotoğraftan bakacağız. iki yüz yirmi üç parsel. Çınarcık diyoruz. iki yüz yirmi üç parsel diyoruz. Gördüğünüz gibi fiyatlama, köye yakınlık, yolu var. Gördüğünüz gibi yaz kış buraya girebilirsiniz. Arkanızda orman var. Köye yakınsınız dediğiniz gibi. Ana yol buradaki Bursa Balıkesir yoluna yakınsınız. Bakın ölçelim hemen. Yani buradan giriş çıkışınız çok kolay. iki kilometrelik bir alandasınız. Fiyatlama bu yüzden yüksek. iki bin sekiz yüz elli metrekare iki yüz yetmiş beş bin lira olarak fiyatlanmış. Google Earth'ten de bakabilirsiniz. Oraya da hemen girelim. Ne diyoruz? Yenice Çınarcık diyoruz. Bakalım eğimine bakalım. Nasıl gözüküyor? Gerçekten bizim istediğimiz şeyleri bize verebiliyor mu? Amacımıza uygun mu? Hemen buradan bakalım. Direkt burada köydeydik. Burada bir şeritli bir alan vardı. Bakın çizgili bir alan vardı. Hemen gözümüz aşina olduğu için onu baz alabiliriz. Evet, buradayız. Bakın. Arkamızda orman, şeritli alandayız. Yanımızda da küçük kargir evler var. Hemen böyle üç D'yi çalıştırıyoruz. Üstten bakıyoruz. iki D'de kendimize animasyon yapıyoruz. Bakın. Burada bir eğimimiz mevcut. Köye bakan kısmında eğimliyiz. Hafif tatlı bir eğim olarak görülür. Tabii e, bu sizin kararınız olduğu için size çok eğimli gelebilir. Bir başkasına da bana çok normal geldi denilebilir. Bu göreceli bir kavram olduğu için bu şekilde animasyonu çalıştırmanız gerekiyor. Animasyonunda bir ön fikir elde edersiniz. Görmek istiyorsanız mutlaka gidip görün. E, almadan önce bir yer kesinlikle görülmeli. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü gittiğinizde çok farklı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Belki köyü beğenmeyeceksiniz. Belki yapıları beğenmeyeceksiniz. Amacınıza hizmet etmeyecek. Fikriniz değişecek. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. iki yüz yetmiş beş bin lira olarak fiyatlanmış. iki bin sekiz yüz elli metrekare. E, gördüğünüz gibi Yenice Çınarcık köyündeydi. Hemen diğer bir ilanımıza geçelim. Evet. Yani hobi bahçesi olarak söylüyorlar da benim e, kıstaslarıma göre hobi bahçesi iki bin sekiz yüz elli metrekare olmaz. İnsanlar artık yani bir dönümde beş yüz metrekarede kendi yerlerini koruyorlar ve ekonomik durumu düşündüğünüzde orada yaşıyorlar artık. iki bin sekiz yüz elli metrekare bana göre hobi bahçesi değildir. Bu yeni satış pazarlama sisteminde insanlara pazarladıkları Bir teknik olarak düşünüyorum ben. Hobi bahçesi değildir arkadaşlar. Çünkü gerçekten durumu olmayıp da üç yüz metrekare yerde bile konteyner koyup yaşayan insanlar var ki ben çok büyük saygı duyuyorum. Durum, insanların yaşamları artık bu yönde ilerliyor. Daha minimalist bir düzene geçiyoruz. Bakın gördüğünüzde her gün fiyatlar artıyor. En yakın örneğini video başlangıcında gösterdim. Yani üzücü ama yapılabilecek bir şey yok. Ee, sonuç olarak fiyat çıkıyor. Çıktığı fiyattan da birileri alıyor. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Üzücü. Ben de katılıyorum. Evet. üç yüz seksen beş bin lira olarak Süleymanpaşa Yeniköy e, mahallesinde e, üç bin iki yüz elli beş metrekare bir yer. Gördüğünüz gibi yeri direkt e, temizlemişler ve uygun hale getirmişler. Yolunu da bu fotoğraftan zaten görebiliyorsunuz. Hemen buradan Tekirdağ, Yeniköy, Süleymanpaşa, Yeniköy diyoruz. Yeniköy diyoruz. Buradan da hemen üç yüz yirmi dört ada dört parsel diyoruz. Gördüğünüz gibi önceki videolarda söylemiştim. Naip e, buranın adeta bir İstanbul'daki Anadolu yakasındaki Fenerbahçe Kalamış hattı gibi düşünebilirsiniz. Kumbağ e, onu desteklediği için ve ulaşım çok kolay olduğu için Kumbağ'da insanların yazlıkları var. Buraya e, gün aşırı da denize girmek için de yazlık dönemde gelebiliyorsunuz. E, Naipköy gerçekten popüler bir köy. Hem de kültürel açısından ve içeride şarap tesisleri de var. Gerçekten istediğiniz an istediğiniz şeyi bulabileceğiniz modern bir köy. E, gördüğünüz gibi bakın buradan direkt şu uçtan göstereyim. Tekirdağ'dan çıktığınız anda Naipköy'e, Naipköy'den de Yeniköy'e geçersiniz. Ayrıca buranın ikinci bir önemli kısmı da Uçmakdere'dir. Uçmakdere'yi e, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çok popülerdir. Şile'de nasıl motor yolu kutsalsa e, Tekirdağ, Şarköy ve e, Tekirdağ merkezdeki motorcular bu yolu kutsal yol olarak, viraj yolu, yani özellikle viraj yapmak için yazın e, yoğun olarak kullanırlar. Ayrıca tatilciler, geziciler, e, kampçılar, e, buradaki e, paraşüt sporuyla ilgilenenler bu bölgeyi gerçekten tanırlar ve benimsemiş durumdalar. Gördüğünüz gibi burada da piknik alanları, e, işte gözleme, mantı, diğer bütün e, misafirleri karşılayacak kafe, e, restoran tarzında yapılar mevcut. Ayrıca baraja da yakınlığı olduğu için insanlar Naipköy üzerinden buradan e, Uçmakdere'ye gidiyorlar. Tabiat parklarına gidiyorlar. E, burası bir geçiş yolu olarak e, düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım üç yüz seksen beş bin lira olarak fiyatlanmış. E, pahalı diyeceksiniz. Evet pahalı ama işte bölgeyi ne kazandırıyor? Geçiş yolu, Naipköy'e yakın, baraja yakın diye düşünüyorlar. Piknik alanlarına yakın diye düşünüyorlar. Aşağı doğru gittiğimizde de hatta şöyle göstereyim size. Buradan Yeniköy diyoruz. Süleymanpaşa diyoruz. Ne demek istediğimi şimdi daha net anlayacaksınız. Bu sefer de Google Earth üzerinden gidelim.
Burada Yeniköy'e geldik. Hemen şöyle yukarı tarafa doğru kendimizi çekelim. Bakın Yeniköy'ün üstündeyiz. Zaten yerimiz de burada sırtta olduğu için Kartal Tepesi denilecek bölgede. Bakın hemen açıklıktan göz aşinalığıyla hemen görebiliyorsunuz. Bakın açıklıkta yerimiz burası. Hemen şöyle bir iki D üç D yapalım. üç D'de yukarıdan gördük. Eğimine bakıyoruz. Şimdi alacak kişi ne diyor? Diyelim ki durumu olan, e, para önemli değil ben almak istiyorum diyen biri için konuştuğumuzda gidip bu sırta hemen bir bağ evi yapar. Yapı izinlerini alır. Kendi oturmak istediği düzene göre oturur. Çünkü köye cephe olan bir yerdesiniz. Bakın şimdi buradan hemen şöyle döndürelim. Biraz daha haritayı rahat kullanabilmek amacıyla şöyle dönelim. Dönsün. Evet. Bakın şimdi. Bu köyden aşağı iniyorum. Yerimiz neresiydi? Bakın burasıydı. Köyden hemen aşağı iniyorum. Yol beni nereye götürüyor? Bakın. Biraz daha yukarıdan gidelim ki. Bakın burada da yeni yapılar yapılıyor zaten. Gördünüz mü? Yamaçlar A T V Safari. Yeniköy. Kartaltepe Tabiat Parkı. Uçmakdere Yamaç Paraşütü. Bu yolu takip ediyorsunuz. Bakın aşağıda da yine bir ekstrem spor var. Uçmakdere'ye geldiniz. Bakın bu yolun üstünden gittik. Uçmakdere geziyoruz. Uçmakdere'nin içerisinde de yine kafeler, kahvaltı yerleri, bir sürü yer var. Ziyaret edenler görmüştür. Bakın yine kamping alanı. Ondan sonra nereye? Gaziköy'e doğru gidiyoruz bakın. Yavaş yavaş gidiyorum. Bu yolu zaten aşağı yolu kullandığınızda direkt sizi Şarköy'e götürüyor. Gaziköy. Burada sit alanları var. E, manastırlar var. Popüler bir bölge. Hoşköy. Hemen yukarısında Güzelköy. Gördüğünüz gibi resmen bir üçgen. Gaziköy, Güzelköy, Hoşköy üçgenindesiniz. Buradan sonra zaten artık Kirazlı, Çınarlı, Mürefte deyip Şarköy'e gidiyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi hemen ben tekrar parsele geliyorum. Parselde gördüğünüz gibi geçiş yolu üzerinde fiyatlama buna göre yapılmış. Üst, üstte bir alan ve temizlemişler. Yani yan tarafını mesela önceki videolarda da size söyledim de e, mesela yan tarafı satılık olsun. Yan tarafında siz e, temizlenmemiş bir alan görüyorsunuz. Buranın fiyatlamasını düşürdüklerinde diyelim ki on bin lira, on beş bin lira e, bandında e, iş makinesi getirdiniz. Burayı temizlediniz. Burası gibi açık alan yaptınız. Fiyatlama artıyor. Yani göz olarak baktığınızda buraya, ya alıcı gözüyle baktığınızda diyorsunuz ki temizlenmiş, ben uğraşmıyorum. Halbuki on on beş bin lira gibi fiyatlamayla bunu siz de yaptırabiliyorsunuz. İşte yerleri değerlendirirken e, ona göre de değerlendirin. E, o şekilde bakın. Burası temizlenmiş, hazır hale getirilmiş, artına üst, üstüne Nereden baksanız yetmiş beş yüz bin lira daha koymuş gibi düşünün. Ben bunu sadece farazi olarak söylüyorum size. Yan tarafı alacak olsanız ya buraya ben uğraşamam, ormanlık alan, işte buraya iş makinesi mi getireceğim gibi düşünebilirsiniz ama bu yapı, bu işi yapan insanlar var zaten. Yani o da on bin lirayla diyelim ki yirmi bin lira arasında fiyatlıyor bunu. Metrekare olarak ölçtüğünüzde, e, avantajlı konuma getirebiliyorsunuz. Evet, son yerimiz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi Kumba her zaman değerli. Arkasında Naipköy. Burada biliyorsunuz Asya Port da var. Ayrıca bir değer katıyor. Bu yoldan çıkıyorsunuz. Bakın Çanakçı'ya kadar gidiyorsunuz. Arka taraftan ne yapıyorduk? Uçmakdere'ye gitmek istiyorum. Nereden geçiyorsunuz? Yeniköy'den geçiyorsunuz mesela. E burada ekstrem sporlar var. Ona göre fiyatlamışlar. Her yerin bir fiyatı var. Bunu bu şekilde değerlendirmek, bu şekilde göz önüne almak gerekiyor. üç yüz seksen beş bin lira olarak fiyatlanmış. üç bin iki yüz elli beş metrekarelik bir yerdi. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cuma günü görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.